Onur, kedisinin oynaması için aldığı oyuncak farenin, ben çok korkarım, zembereğini kurarak yay sabiti kırk Newton bölü metre olan kütlesi önemsiz esnek yayı beş santimetre sıkıştırıyor. Yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisinin tamamının öteleme kinetik enerjisine dönüştüğü kabul ediliyor. Kütle yüz gram, kaç metre bölü saniye hızla fare maalesef hareket eder. Şimdi arkadaşlar bu bir enerji sorusu. Enerji sorularında bir dönüşümleri kesinlikle yazalım. Esneklik yay potansiyel enerjisinin tamamı öteleme kinetik enerjisine dönüşecektir. bir bölü iki K kırk, X'i metre cinsinden yazmam lazım. beş bölü yüzün karesi, iki kere yazıyorum. Sadeleştirme kolay olur. Kinetik enerji bir bölü iki, kütleyi kilograma çevirmem lazım. bir bölü iki M V kare. bir bölü ikiler gitti. Şimdi bakıyoruz. sıfır, sıfır. sıfır, sıfır. Süper. yirmi beş, dört ile çarptım yüz. yüz bölü yüzden bir. B şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Yorumsal bir enerji sorusu da gelse enerji dönüşümlerini yaz ki kütleye bağlı mı değil mi bilelim arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Hepinize başarılar diliyorum.